Bu gelişmeler sonuçlarından hangilerine ortam hazırlamıştır? Yeni Taş Devri'nde aileler birbirine yakın evler yaparak ilk köyleri oluşturmuşlar. İhtiyaçlarından fazla ürün yetiştirmeye başlayınca bu ürünleri başka ürünlerle takas etmişlerdir. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Ticaret hayatının başlaması olur mu? Evet, takas ticareti başlamış arkadaşlar. Doğru. Sanat düşüncesinin oluşması. Yukarıda sanatsal bir çalışmadan bahsediliyor mu? Hayır, sadece yerleşik bir yaşamdan ve ticaretten bahsediliyor aslında. Dolayısıyla ikinci öncül olmaz arkadaşlar. Yerleşik yaşam tarzının yaygınlaşması olur mu? Tabii ki olur, çünkü köyleri oluşturmuşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı olacaktır. Cengiz Han tarafından kurulan Moğol İmparatorluğu'nun batıya ilerleyişi sonrasında durumlarından hangileri yaşanmıştır? Arkadaşlar, Cengiz Han tarafından kurulan Moğol İmparatorluğu biliyorsunuz ki oldukça istilacı bir devletti ve bu şekilde batıya ilerlerken de elbette çok fazla istila hareketlerinde bulunarak ilerliyorlar. Dolayısıyla Moğol istilalarından bunalan Türkler de Anadolu'ya göç etmeye başlıyor ve Anadolu'ya yapılan göçler sonucunda da Türk nüfusu elbette artıyor arkadaşlar. Anadolu'daki Türk hakimiyetinin bütünüyle sona erdiğini tabii ki söyleyemeyiz. Abbasi ve Türkiye Selçuklu devletlerinin yıkılması ise yine Moğolların istilaları sonucunda ortaya çıkacak bir sonuçtur arkadaşlar. Bu da doğru olmuş olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Latin alfabesinin oluşumunda uygarlıklarından hangileri katkı sağlamıştır? Arkadaşlar öncelikle Fenike alfabesi üretilecek ve Fenike alfabesi ile birlikte Yunanlar bu alfabeyi geliştirecek. Ardından da Romalılar daha da geliştirerek Latin alfabesini oluşturmuş olacaklar. Dolayısıyla her üç uygarlıkta katkı sağlayacak. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Türklerin değişik zamanlarda Orta Asya'dan göç etmelerinin sonuçlarından hangilerine neden olduğu söylenebilir? Türklerin farklı coğrafyalarda yeni devletler kurmasına tabii ki sebebiyet verecek arkadaşlar. Çünkü Türkler göç ettikleri bölgelerde yeni devletler kuracak teşkilatçı bir yapıya sahip oldukları için. Türk tarihinin belirli bir zaman ve coğrafyada incelenmesinin zorlaşmasına yine sebebiyet verir. Göçlerden dolayı pek çok Türk devleti ortaya çıkacağı için arkadaşlar tek bir coğrafyada hüküm sürmeyeceklerinden de dolayı elbette Türk tarihinin incelenmesi zorlaşacaktır. Demirin kullanılmasının Türkler tarafından öğrenilmesi ise olmaz. Çünkü Türkler zaten göç etmeden önce de demiri kullanıyorlardı aslında. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki, yani D şıkkı olacaktır.
Yalnızca bu bilgiye göre Türklerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde kağanlar töreye aykırı uygulamalarda bulunamazdı. Yani arkadaşlar töre üstünmüş değil mi? Yani hukukun üstünlüğü var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki hukukun üstünlüğü hangi devletlerde görülür? Tabii ki hukuk devleti e, olan devletlerde görülecek. Dolayısıyla şıklara baktığımızda hukuk devleti anlayışına benzer uygulamalar görülmüştür diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Hareketli harf sistemi de denilen tahta harflerden oluşan matbaayı kullanan ilk Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar matbaayı kullanacak olan ilk Türk topluluğu Uygurlardır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıdaki dönemlerden hangilerinde İslam Devleti Medine'den yönetilmiştir? Arkadaşlar Hazreti Muhammed ve Hazreti Ömer dönemlerinde başkent Medine'dir. Ancak Emeviler döneminde başkent Şam'dır. Dolayısıyla onların döneminde Medine'den yönetilmiyor. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. İslam tarihinde yalancı peygamberler sorunu özellikle aşağıdaki dönemlerin hangisinde ortaya çıkmıştır? Arkadaşlar Hazreti Muhammed'in yani peygamberimizin vefat etmesinin ardından yalancı peygamberler sorunu hemen baş gösterecek ve ilk halife olan Hazreti Ebu Bekir döneminde özellikle bu durum karşımıza çıkacak. Çünkü Hazreti Muhammed'in ölümünden hemen faydalanacaklar ve bu şekilde yalancı peygamberler ortaya çıkacak. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla yazılması gerekenler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Nokta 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 tarafından nokta nokta merkezli Erzurum ve Musul çevresinde kurulmuş bir Türkmen devletidir. Timur'a karşı başarılı olamamışlardır. Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nden yana olmuşlardır. Akkoyunlu Uzun Hasan'ın son verdiği bu devlet Azerbaycan'ın Türkleşmesinde önemli rol oynamıştır. Arkadaşlar burada bahsedilen devlet hangisi? Tabii ki Karakoyunlu Devleti değil mi? Peki Karakoyunlular Devleti'nin kurucusu kimdi? Kim tarafından kuruluyordu? Bayram Hoca tarafından kuruluyordu ve Erciş merkezli olarak kuruluyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Türk İslam dünyasını ilgilendiren yukarıdaki savaşlar, Harzemşahlar, Gazneliler ve Karahitaylarla ilişkisi bakımından aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Arkadaşlar Dandanakan Savaşı Gaznelilerle gerçekleşiyor ve Gazne Devleti Dandanakan Savaşı ile birlikte yıkılış sürecine giriyor. O zaman bir numarada Gazneliler olacak. Katvan Savaşı Karahitaylarla yapılacak.
Ve bu savaşla birlikte de e, Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girecek. O zaman Karahitay'da iki numarada olmalı. Bu şıkkı da eledik. Yassıçemen Savaşı da Harzemşahlarla yapılacak. Ve Harzemşahlar yıkılmış olacak diyelim. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla yazılması gerekenler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Timur'a verdiği destek karşılığında Malatya ve Diyarbakır'ı alan Oğuzların Bayındır boyundan nokta nokta Bey tarafından kurulmuştur. Uzun Hasan döneminde güçlenmişler. bin dört yüz altmış dokuzda Karakoyunlulara son vererek devletin merkezini Diyarbakır'dan nokta noktaya taşımışlardır. bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı'nda Osmanlılara mağlup olarak yıkılış sürecine girmişlerdir. Arkadaşlar burada bahsedilen devlet tabii ki Akkoyunlular olacak. Ve Akkoyunlu Devleti Karayülük Osman Bey tarafından kurulacak. Aynı zamanda başkentte, merkezde Diyarbakır'dan Tebriz'e taşınacak. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıdaki Türk İslam devletlerinden hangileri Abbasi halifelerini himaye etmiştir? Arkadaşlar Gazneliler Büveyhoğullarına karşı Abbasi halifelerini himaye edecek. Türkiye Selçuklarında böyle bir durum söz konusu olmayacak. Memlükler de aslında Moğollara karşı himaye etmiştir diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç yani C şıkkı olacaktır. Haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerde hüküm süren beylikler aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir? Arkadaşlar bir numarada Saruhan oğulları olacak. Saruhan oğulları Manisa ve çevresinde kurulacak. Dolayısıyla bir numarada onlar olmalı. Şıklarımızı eleyelim. Ardından iki numarada Canik oğulları yer alacak. Canik oğulları Samsun, Ordu çevresinde kurulacak. Dolayısıyla iki numarada da o olacak. Şıklar yine gitti. Zaten bu şıkkı da elemiştik aslında. Karesioğulları da Balıkesir ve Çanakkale çevresinde kurulacak. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıda özellikleri verilen Türk-Moğol Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cengiz Han'ın torunu Batuhan tarafından Hazar Denizi ve Karadeniz'in kuzeyindeki Bozkırlar'da kurulmuştur. on dördüncü yüzyıl sonlarında Timur saldırıları sonrasında zayıflayarak parçalanmış, topraklarında Kırım, Kazan, Nogay, Özbek, Buhara, Hive, Hokand, Sibir ve Kasım gibi hanlıklar ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar burada bahsedilen Cengiz Han'ın torunu Batuhan tarafından kurulan ve Timur'un saldırıları sonucunda da parçalanan devlet Altın Orda Hanlığı'dır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Verilen devletlerden hangileri döneminde Celali takvim oluşturulmuştur? Arkadaşlar Celali takvim Sultan Melikşah'ın emriyle Ömer Hayyam'ın başkanlığındaki bir kurul tarafından oluşturulacak. Dolayısıyla tabii ki Büyük Selçuklar döneminde oluşturulacak diyebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır.